Irak tarafının yasaklı örgüt kararı uyarınca
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'ye gelen Irak Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin'le bir araya geldi. Görüşme sonrası Bakan Fidan düzenlenen basın toplantısında Türkiye ve Irak arasında askeri, güvenlik işbirliği ve terörle mücadeleye dair mutabakat zaptının imzalandığını duyurdu.
Irak tarafının yasaklı örgüt kararı uyarınca P K K iltisaklı üç siyasi parti hakkında kapatma kararı almasından duyduğumuz memnuniyeti dile getirdik. Ayrıca bir süredir müzakeresini yaptığımız askeri, güvenlik, işbirliği ve terörle mücadele dair mutabakat zaptı taslağı üzerinde görüşmelerimizi yoğunlaştırdık. Şu anda tarihi e, bir gelişmeyi de ayrıca ilan etmek istiyorum. Söz konusu mutabakat zaptı az önce Savunma Bakanlarımız tarafından imzalandı. Bu anlaşmada öngörülen ortak koordinasyon ve eğitim merkezleri marifetiyle işbirliğimizi bir üst seviyeye taşıyacağımıza inanıyoruz. Terörle mücadele konusunda Irak'la geliştirmekte olduğumuz anlayış birliğini sahada somut adımlarla ilerletmeyi arzu ediyoruz. Bu yöndeki temaslarımızı kesintisiz şekilde sürdüreceğiz. İmzaladığımız mutabakat zaptının her iki ülke için de hayırlı olmasını diliyorum.
Öte yandan yirmi iki Nisan'da Irak'ın başkenti Bağdat'ta imzalanan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Irak Cumhuriyeti Hükümeti arasında su alanında işbirliğine ilişkin çerçeve anlaşması da onaylandı. Buna göre altyapı, çevre ve su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımıyla altyapısına ilişkin konularda ortak projeler gerçekleştirilmesi kararı alındı.